Yangın söndürme firmaları için müşterilerine ve teknik elemanlarına eğitim verebilmek veya tanıtım yapabilmek için söndürme standını çalışır vaziyette hazır hale getirdik. Bu aynı zamanda tekerlekli olup arabaya girerek müşterilerinizde fabrikada veya ofislerde eğitim verebilirsiniz. Bütün bağlantılar yapılmış durumda. Birinci seviye anons siren, ikinci seviye anons siren, warning indikatör, duman dedektörleri çapraz, ısı dedektörleri çapraz, alarm testleri, elektrik ve akü testleri, aerosol aktivatörleri, FM200 çıkışları, aerosol çıkışları, start, manuel start butonu, manuel start butonu özel safe box kutusuyla korunmuş durumda. Yani yanlış kullanımlara sebebiyet vermiyor. Stop butonu. Bunun yanında aktivatörlerimiz iki kanaldan 48 kanala kadar çalışıyor. Bunun yanında güvenlik noktasında buton panomuz. Buton panomuzdan söndürme panelinin mevcut durumunu, arıza var mı, alarm var mı, söndürme var mı, sistem çalışıyor mu görebiliyorsunuz. Güvenlik noktasından sistemi durdurabiliyorsunuz veya çalıştırabiliyorsunuz. Bu söndürme panelleriyle müşterilerinize ve teknik personelinize profesyonel bir şekilde eğitim verebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.